Ee, peki haberlerimizle devam ediyoruz. Bugüne kadar kariyeri boyunca kendisine hep zengin kadın rolleri gelmesinden şikayetçi olan Nebahat Çehre de gerçek hayatta pahalılıktan yakındı, anca geçiniyoruz dedi.
Nebahat Çehre, Aşk-ı Memnu'dan rol arkadaşı Kıvanç Tatlıtuğ'a yıllar sonra nasıl bir mesaj yolladı?
Babalığa.
Hakikaten bu şey tablo gibilerdi.
Bazı şeyleri konuşmanın sırası gelmedi mi sence?
Yıllarını sinemaya, dizi sektörüne adayan usta oyuncu Nebahat Çehre bir yatak firmasının reklamında rol aldı.
Benim yatağıma ikiye bir şey yok.
Bir, bir, bir yatar mısınız?
ikiye bir altmış.
Nebahat Çehre, Yeşilçam'dan ve Aşk-ı Memnu'dan kazandığı paralarla yatırım yapmadığını, para biriktirmediğini itiraf etti.
Hayatım boyunca hiçbir zaman ona bakmadım kaşeye. Hiç, hiç. Ve çok mütevazi bir hayatım var. Ee, hiç öyle paraya bakıp da para yapmadım bir kenarda. Beni geçindirecek param var. Gayet de mütevazi bir yaşantım var. Normal bir dairede oturuyorum.
Nebahat Çehre, Aşk-ı Memnu'dan eski rol arkadaşı Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Başak Dizer'in Bodrum'daki bir fotoğraflarına biblo gibisiniz diye yorum yapmıştı.
Babalığa,
Hakikaten bu şey tablo gibilerdi.
babalığa doğru yürüyor.
Ya evet, çok e, ev, evcil bir çocuk.
Görüştünüz mü? Heyecanı var mı?
Evliliğe çok şey olan. Bir de baba olduğu zaman muhteşem olacaklar. Allah nazardan korusun. İnşallah bebelerini kucaklarına alırlar. Ee, iyi bir çocuktur o. Karısı da çok mükemmel bir kız. Onu taşıyan bir kız yani.
Nebahat Çehre, Kıvanç Tatlıtuğ yakışıklılığını unuttu ve çok iyi bir oyuncu oldu derken bir öz eleştiride de bulundu ve yaptığım iki evlilikte ne yazık ki yirmi yıl sanattan uzak kaldım dedi.
Ee, dizi müziği o kadar önemli bir şey ki Aşk-ı Memnu'daki o sahneleri yükselten oyuncuların performansı kadar, senaryo kadar sevgili Toygar Işıklı'nın da imza attığı bu müziktir yani.
Çok. Çok. Senaryo kadar.
Gerçekten o kadar önemli ki. Yani bunu söylediğiniz için çok mutlu oldum bunu söylediğiniz için.
İnsan yükseliyor yani.
Toygar Işıklı tabii çok, e, o da çok büyük üstad. E, ben daha çok jenerikler üzerine çalışıyorum. O bütün dizileri scoring dediğimiz, yani hem jeneriği yapıyor hem bütün e, altları döşüyor. E, ama hala inanın bazı yapımcılar bunu hala anlamadı. Hala bunun, yani müziğin karakterler kadar önemli olduğunu bazen anlamıyorlar. O müzik bütün ruhu veren dediğiniz gibi şu, yani tüyleri, değil mi?
Evet evet.
Yükselten, olayı yüksel.
Tüyleri diken diken oldu.
Bu müzik geldiği zaman yani ekrana bakmasan bile, ekrana bakmasan bile böyle bir tüylerin yükseliyor yani, kalkıyor.
Aynen. Benim aklıma hemen ihanet geliyor.
Aynen öyle.
Diken diken oluyor.
Çok değerli dizi müziği yapan.
İhaneti anlatan böyle bir müzik yok.
Müzik yok, aynen.
Evet, evet.
Nebahat Çehre elli yıllık kariyerinde yüz yirmi yedi Yeşilçam filminde yer almış. Bir ara mesleğine küsüyor, yirmi yıl ara veriyor işine, gücüne. O ara ne yapıyor? Bütün hazır ne varsa onları satıyor. Dairelerini satıyor işte, malını mülkünü satıyor. Tabii hazıra da daha dayanmaz.
<laughs> Tabii.
Sonra iki binlerin başında da dizilere geçiş yapıyor. Aslında çok geç zamanda diziye geçiş yapıyor ve e, onunla ilgili dizi deyince evet onlarca dizide yer aldı ama aklıma Muhteşem Yüzyıl,
Ha.
Evet.
Aşk Memnu, Kara Para Aşk, üç tane dizi geliyor.
Kesinlikle. Benim iki dizi geliyor.
Ha bir de Haziran Gecesi.
Ee, Haziran Gecesi, evet.
Bravo.
Yani
Evlilikleri nedeniyle aslında biraz uzak kalıyor.
ne kadar üzücü değil mi? Ne kadar üzücü. Yani bu kadar yetenekli bir kadın, bu kadar aslında çok da güçlü duruşu var.
Yani evet.
Çok.
Kesinlikle.
Ama işte ne olursa olsun bazen e, ne kadar güçlü görünürse görünsün o kişi yine de o ataerkil, o eril sistemin içinde eriyip gidebiliyor. Gene iyi ki evliliklerinden sonra yine kendi gücünü toparlayıp kendi ayaklarının üzerinde durmaya başlamış ama şey çok üzücü, yani evliliklerim nedeniyle aslında ne diyor? Erkek baskısı nedeniyle demek istiyor.
Evet, hmm. evet.
Yani o e, evlilik dediği şey o aslında.
Evet.
E, eşleri nedeniyle nasıl bir baskı gördü bilmiyorum ama sonuçta mesleğini bile yapamaz hale getirmişler yani.
Evet.
Rahmetli Yavuz Demir'le uzun süren bir evliliği olmuştu. İşte orada kendini çok geri çekti.
Geri plana aldı.
Yılmaz Güney'le daha kısaydı.
Hep kadınlar kendilerinden veriyorlar.
Evet, fedakarlık yapıyorlar.
Evet.
iki bin sekiz yılında yayınlanan efendim Aşk-ı Memnu dizisinde baba kızı canlandırdılar. Ee, kimden bahsediyoruz? Hazal Kaya ile Selçuk Yöntem bir araya geldiler. Amadeus oyununun kulisinden bu fotoğraf karesi de. Bu fotoğrafı Hazal Kaya büyük şansım canım taklım notuyla paylaştı. Niye taklım? Senaryoda da taklım diyor. Çünkü Nihal küçükken tatlım diyemezmiş, taklım dermiş. Babası da ona öyle takılıyor.
Ben, ben olayı neye çevirdim?
<laughs> Bana, bana diyor ki yanlış yazmış.
Dün, dün diyorum ki Gülşen'e, canım taklım tatlım mı demek istemiş Gülşen, bu kahkaha atıyor. Ay bunu yayında da söyledi.
Diyor ki yanlış yazmış herhalde, tatlım demek istedi. Yok dedim, onlar öyle söylüyorlar birbirlerine. Canım tatlım tatlım.
Bak aslında burada dikkat çeken bir şey daha var. E, Hazal Kaya bitirdiği, geride bıraktığı setten arkadaşlarıyla öyle çok fazla görüşmüyor.
Hayır.
Ama Selçuk Yöntem'le yolları hiç ayrılmıyor.
Hiç ayrım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. iki bin sekizden ya da iki bin ondan bir fotoğraf karesi getirelim. Sanki hiç değişmemişler gibi geliyor bana. Bak bir son fotoğraf karesini de getirelim. Burada daha on yedi yaşında, bir taraftan liseye gidiyor, daha okuyor. Ama bakar mısın? İkisi de aynı.
Ay.
Gittikçe gittikçe güzelleşiyor Hazal Kaya. Hazal Kaya'da güzelleşen bir şey var.
Selçuk Yöntem de çok karizmatik.
Her zaman karizmatik.
Karizma.
Zaten ses tonuyla bitiriyor bazı erkekler ya da kadınlar, değil mi? Bir konuşmaya başladıklarında wow diyorsun.
Aynen.
Onlardan biri.